Türkiye'nin niyeti açık: bölgesel barış, bölgesel istikrar, ancak huzurun bozulmasına yol açacak, terörün önünü açan gelişmelerde elbette titizlikle izleniyor. Sınırın öte tarafında istikrarın sağlanmasının yegane koşulu da terörün kökünün kazınması. Bunun için de askeri harekat seçeneği her zaman masada biliyorsunuz. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın mesajlarına bakacağız bu noktada. O da benzer bir pencereden mesajlarını verdi. İlk iş yeni Şam yönetiminden beklenen adımlara bakılacak. Oradan bir çözüm çıkmazsa şayet Türkiye adım atacak.
Gereği yapılacak.
Gereği nedir?
Askeri harekattır.
Terör örgütü PKK-YPG Suriye'den çıkmazsa askeri harekat kapıda.
Yani bu maskaralığa artık bir son verilmesi gerekiyor bölgede. Benim için tehditsin, Suriye için tehditsin, Irak için tehditsin. Eğer askeri harekat olmasını istemiyorsanız bölgede, ne bizim tarafımızdan ne Suriye'deki yeni yönetim tarafından bunun şartları bellidir.
Türkiye terör örgütlerini sınırından temizlemekte kararlı. Şartları ilk ağızdan Dışişleri Bakanı Hakan Fidan açıkladı.
Uluslararası başka ülkelerden gelen terör savaşçıların ülkeyi terk etmesi, Suriye'yi. PKK'lı yönetim kadrosunun ülkeyi terk etmesi, Suriyeli ama örgütün üst düzey yöneticileri onların terk etmesi gerekiyor. Onlar kendilerini biliyorlar, isimleri bizde var. Daha sonraki kadroların silahlarını bırakarak yeni sisteme dahil olmaları gerekiyor. Bu kansız, problemsiz bir geçiş.
Ankara yönetimi ilk adımı Şam'daki yönetimden bekliyor. Gereken yapılmazsa kara harekatı seçeneği masada.
Suriye'deki yeni yönetimin açıkçası bu sorunu sahiplenmesi ve kendi ülkesinin milli bütünlüğünü, bölgesel bütünlüğünü sağlama adına gerekli adımları atması gerekiyor.
İşte bu kritik dönemde Anadolu Ajansı ülkenin kuzeyine dair dikkat çeken bir haber verdi. Suriye Milli Ordusu bahse konu bölgeye Ayn el Arap, Ayn İsa ve Tel Demir'e ağır silah sevkiyatına başladı. Askeri hazırlıklar alarm seviyesinde. Deyim tam da yerinde, eller tetikte. Gözlerse Suriye'deki 2000 Amerikan askerinin çekilme ihtimaline dair seçilmiş Başkan Trump'ta.
Bunu size söylemeyeceğim çünkü bu bir askeri stratejinin parçası. Ancak şunu söyleyebilirim ki bu Türkiye ile ilgili bir durum.
Trump, Türkiye'nin stratejik adımlarıyla Suriye'de İran ve Rusya'nın zayıfladığını savundu. Sözü Erdoğan'a getirdi.
Erdoğan çok akıllı bir adam. Desteklediği adamlar gitti ve Suriye'yi devraldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan benim arkadaşım ve saygı duyduğum biri. Onun da bana saygı duyduğunu düşünüyorum.
Suriye'nin kuzeyindeki düğümü Erdoğan ve Trump arasında gerçekleşecek lider diplomasisinin çözmesi bekleniyor.